Ondan. Varsayılan. Her şeyin varsayılanı be. Vallahi kaydet dedik. Aha kanırdı, bilgisayar kanırdı. Ağlıyor. Şşş. Lan salak sen var. Aa, ya şu alet çantasıyla kafana vuramıyor muyum seni? Gerizekalı. Şimdi ben ne yapayım oyunun başında biliyor musun? Ben bir gidem hemen totem tökezleyeyim. Totem Lullaby mı diyecektim. Evet, onun mırıldanması. Ama birbirimizin aksiyon burada değil de şurada olabiliyor. Bağ mı geliyor? Kafama uçar mı bir şey birden? Yok, beni kovalamıyor. Evet. Heh. Onun sesini duydum diyecek. Aç şunu. Merhaba, ben geldim. Oha, tek atan mı aldın? Ne oldu öyle ya? Niye durdun? Shift tuşum bir an durmaya karar... Anlık durmaya karar veriyor shift tuşum. Ben aslında yoğun biliyor musun? Bak şimdi bu salak oraya gitsin. Kaç tatlım, canın için kaç. Sen öyle halkı selamlayarak git. Uğursuz gudubet. Ya. Hayır. Kes lan. Masken güzelmiş abla. Ver bir hafta sonu takıla. Ha, ver bir hafta sonu takıla. Bak seni övüyor. Eşeğoğlu eşek. Övmüyorum lan. Allah Allah. Övmüyorum seni. Ih, ih, Kayseri. Kayseriler ne olur alınmayın, bu sadece benim eşeğim. E ben dodem de bulamadım. E, jeneratör de yapılmadı. Adam cümleten selamünaleyküm dedi, içimizden geçti ya. Aç şunu abla. Ne ablası? Leon sinek kaydı tıraş olma, ablaya benziyorsun.
Ha. Ya öf. Gel şuraya da bir tamir ol. Tamir olmayı bekliyoruz. Ne bekleyeceğiz? O işe de ben koşayım. Bu işe de ben koşayım. Ne bağırdım. Sen de ne ciğer varmış ya. Yıldız Tilbe üç sen bir. Şa. Bu halk mı selamlıyor yoksa? Yo, e, harbiden halkını selamlıyormuş. Yallah gel bari buradan puan kasam. Shift tuşum zıttırıyor zaten, gel. Gel senden puan kasam. Gel seni bir tamir eyleyem. Gel bir hayır duanı alam. Kafama gelir mi lan? Ih yok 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 yok. Yeniden çıkar, hiçbir sorun yok. Hiç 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 hiç. Korkma korkma, bir şey yapamaz. Sana bir şey yapmaz o, ısırır. Aferin. Ee, bayılıyorum böyle ya. Çok heyecanlısın. Bir tur atabilir miyim? Nereye takıldığımı bilmiyorum. Gel burada oynayak. Oo, oradan geçiliyormuş. <laughs> Sütun. <laughs> Ha, bir de nerede? <laughs> Dedim bunun cüssesi iridir, geçemez sanmıştım. Ay bu iyi oldu. <laughs> Ay. Hak ettim, hak ettim, hak ettim. Ay. Tamam. Shorts başlığı belli oldu. Tam her neyse. Konuşamadım da. Gulyabani geldi bir de en arkaya as. Aferin lan. Aferin kız. Kurtar beni. Al beni lan. Maalesef. Yürü. Kaç yürü. Yürü, buralar uğursuz yerler. Öldün mü lan? Ablam benim aslında yo olduğumu biliyor muydun? Ben yo. Saklanırım ha. Bir anlamı da yok. Bir tane dodem tütsülemem, şey tökezlemem lazım önce. Dodem yok ki. Nereden bulacağım ben dodemi? Lan shift tuşum. Ne haber la la la? Neredeyim lan ben? Yo yo. Ha gel. Gel beni iyileştir. Gel beni eyle. Lan iyileştirsene.
Leblid mi? Lan leblebi. Ben bu eşeğin inadına gidip bir tane jeneratör yapar mıyım lan? He? Sırf bu eşeğe gıcıklık olsun diye bir tane jeneratör nerede düştü bu salak? Çok da yakınımda düşmüş. Ne yapıyorsun sen ya? O biraz salak, git onu ye. Ben daha akıllıyım. Yaşamayı hak ediyor olabilirim. Bir ihtimal. Belki. Zannedersem galiba. Gel seni iyileştireyim de gör gününü. Gel gel. Senin de bir ciğerini sökem. O şimdi halkı selamlayarak bizi mi arıyordur acaba? Ha? Tek eli havada führer gibi geziyor mudur ortalıkta? Hadi git yoluna. Aa, o da ölmemiş daha. O beni kurtardı lan. Leblebi beni kurtardı. Ben leblebiye gideceğim. Yok gitmeyeceğim. Şaka yaptım. Gidebilir leblebiye. Leblebiyi ben alacağım. Yazıklar olsun sana. Onu da kurtarmayacağım lan. İtlik olsun. En uzağa gidiyorum bilerek. Sallan kapağı bana. Şarafsız. Kurtarmayacağım seni. Oh, mahzene asmış. Mahzenden adam alınır mı lan? Alınır. Çok da kral hareket olur ama ben bu krallığı ona layık görmüyorum. Ben bu oyunda kahpeliği tercih ediyorum. Hak ettiler. Öl lan. Ne anırıyorsun ya? Abla benim aslında olmadığımı biliyor musun? Ben aslında yoğum yoğum. Tamam sen öyle takıl. Ben de takılıyorum, sen de takıl. Ben onu ölüme terk ettim. Ölüme terk ettim demeyelim. Ben kötü biriymişim gibi oluyor. Bu oyun özelinde olabilir ama özümde de olabilirim. Ben aslında yoğum.
Tamam, ölebilirsin. İzin veriyorum tamamen. Kapak fıçınk diye önüme çıkar mısın? Çıkmadı. Dur ben bir şöyle gideyim. Çok da iz vermeyeyim. Kapağın sesini mi duydum diyecektim de duymamışım. Ama o duymuş. Bak ben onun silüetini görüyorum. O da beni görüyor mu? Görüyormuş ki. Ne yapıyordu lan o? Allah Allah. Değişik. Oy. Ya vallahi ben görevimi yaptığım için ölsem de yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Gel bir iki lup devirek ha. Gel bir iki lup devirek. Sana kendimi öldürtmeyeceğim ulan. Kendi yöntemlerimle öleceğim. <laughs> Ne oldu kızın mı? Kes lan düdük. Ay.